Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'un yeni bir promosyon kodunu göstereceğim sizlere. Bu kod Roblox'un Twitter hesabının 2 milyon takipçiye ulaşmasına özel gelen bir kod. Ondan dolayı güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle göstereyim Twitter hesabını da. Evet, bu yeni gelen bir eşya. Bunu şimdi size nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk başta roblox.com/promo codes yazıyoruz. Sonrasında bu kısma tweet 2 mil yazıyoruz. Ondan sonra redeem'e bastığımız anda bize gelecektir. Gördüğünüz gibi promo code successfully redeemed. Hemen avatarımıza girip nasıl olduğuna bakalım. Opera'dan Roblox'a girdiğim zaman bu arada, yani şu anda Google Chrome kullanıyorum. Daha hızlı açılıyor bu. Bekleme süreleri daha yavaş. Chrome'da biraz daha zor açılıyor. Evet, bu şekilde böyle tatlış bir şapka. Bence güzel bu arada. Yani böyle sanki bir pet gibi duruyor, nasıl söylesem. Aynen. Bir pet gibi duruyor, hoşuma gitti. Ama benim karakterime yine uymadı tabii ki yani. Karakterime uyacak bir kod gelmedi şu ana kadar. Bir tek Bloxy Cola hoşuma gidiyor. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda Robux çekilişleri oluyor. Çok fazla olmasa da oluyor yine de. Among Us videosu çekmeyi düşünüyorum aslında. Among Us videosu için Discord'dakilerle belki toplanıp videosunu çekebiliriz. Çünkü ben de oynarken eğlendiğim bu oyun Among Us. Ama hep videosunu çekeceğim çekeceğim diyorum videolarımda ama unutuyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.